Yanımda durmakta olan bu 2023 model arabanın en dolu paketi arkadaşlar. Ancak içindeki CarPlay kablosuz değil. Şimdi o CarPlay'i kablosuz hale getirmek için ben bir parça satın aldım ve bu parça çalışacak mı çalışmayacak mı hep beraber bir deneyelim. Ürün benim tahmin ettiğimden çok daha küçük. Hemen şöyle avucumun içinde göstereyim size. Ben daha büyük bir şey bekliyordum gerçekten. Ve kutudan 2 adet kablo çıkıyor. Kabloların biri Type-C'den Type-C'ye, biri de normal USB'den Type-C'ye. Bana bu lazım. Doğrudan burada bir lamba yandı. Bunu nereye gizleyeceğim onu bilmiyorum bu arada. Yeni bir CarPlay cihazı takılmış gibi bir uyarı çıktı ekranda. Buna devam et diyorum. Gördüğünüz Bluetooth'u tanıtıyorum. Ve kablosuz olarak CarPlay şimdi geldi. Telefonumu kilitleyip kenara koyduğumda şu anda normalde CarPlay kullanırken nasıl kullanıyorsam aynı şekilde kullanabiliyorum. Tüm uygulamalar geldi. Şimdilik sıkıntısız gözüküyor. Ben gerçekten ürünü beğendim. Bayağı da güzel oldu. Bu arada bu ürünün satın alma linkini de hikayelerimde bulabilirsiniz. Siz nasıl buldunuz bu ürünü yorumlara yazmayı ve bunun gibi videoların gelmesi için de beni takip etmeyi unutmayın.